Arkadaşlar, konuda size DHCP Snooping'den bahsetmiştim. Bunu uygulamalı olarak gösterelim dilerseniz. Öncelikle iki bilgisayar, bir server ve bir switch. Bunları otomatik kabloyla birbirine bağlayalım. Şimdi arkadaşlar, bu bizim kendi kurmuş olduğumuz server. Bu serverımızın IP adresine 192.168.1.1 diye tanımladık. DHCP servisini aktif edelim şu şekilde. IP adresleri 5'ten başlasın. Maksimum 15 kullanıcı kaydettim. Daha sonra bilgisayarlarımın DHCP'den IP almasını istiyorum. Biraz beklemekte fayda var. İlk bilgisayarımız IP'sini aldı. İkincisi için de bakalım. Tamam. İkinci bilgisayarımız da IP'sini bizim kendi kurmuş olduğumuz server'dan, server'ın içindeki DHCP havuzundan IP'sini aldı. Mesai saati bitti arkadaşlar. Adam biri geldi, şuraya bir server kurdu. Bunları birbirine bağladı. Kurmuş olduğu server'ın IP adresini 192.168.2.1 diye tanımlayıp servislerden DHCP servisini aktif etti. Şu şekilde. Aynı şekilde 5 dedi. Maksimum 15 kullanıcısı. Şu şekilde. Şimdi şu ana kadar bilgisayarlarımız bizim kurmuş olduğumuz server'dan IP alıyordu. Bakalım bu işlemden sonra nereden IP alacak? Sabahleyin personel geldi, bilgisayarlarını açtı. Bilgisayarlarda otomatikman IP, otomatik IP yani DHCP havuzundan IP alıyordu. Gördüğünüz gibi ilk bilgisayarımız dışarıdan kurulan bir server'dan IP aldı. İkinci bilgisayarımıza bakalım. İkinci bilgisayarımız aynı şekilde sonra da kurulan server'dan IP aldı. Bunu önleyebilmek için switch içerisinden enable conf terminal IP DHCP snooping deyip snooping VLAN 1 diye tanımlayalım. Şimdi şu an için arkadaşlar, şu bilgisayarlar, yani şirket içerisindeki hiçbir bilgisayar bizim veya dışarıdan kurulan bilgisayar server'dan alakasız olarak bir IP tanımlaması yapacak. İlk bilgisayarımız aynı şekilde aldı. Bakalım ikincisi alacak mı?
Belirlemiş olduğumuz IP'lerden çok dışında bir IP alacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ikinci bilgisayarımız aynı şekilde farklı bir IP tanımlaması yaptım. Şimdi biz burada şu işlemi yapacağız. Sadece bizim belirlemiş olduğumuz server'ın içerisindeki DHCP'den IP almasını sağlayacağız. Bunun için interface FastEthernet 0/1 dedim. Şuradaki bacağı, şu bacağı. Daha sonra IP DHCP SNOOPİNG right dedim. Exit deyip çıktım. Bakalım. Şu an için bizim bilgisayarlarımız gördüğünüz gibi birden aldı. Bakalım. Aynı şekilde her iki bilgisayarımızda kendi kurmuş olduğumuz serverdaki DHCP havuzundan otomatikman IP aldı. Umarım faydalı olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere.